Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle açık pudra bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için iki sıra boncuklu bir oya örneği hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyamı hazırlamadan önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı yakından göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. bin doksan sekiz numaralı videoda nasıl tığladığımı, püf noktalarımın neler olduğunu daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Ee, yazmamı tığlarken kullandığım ipim yazmamla aynı renkte. Altın Başak marka yüz iki numara. Ee, böyle bir pudra tonu. Üzerine böyle mor tonunda cam boncuk geçirdim ben arkadaşlar. Kum boncuğa göre biraz daha iri, küçük boy plastik inci büyüklüğünde cam boncuk. Ee, benim videolarımı takip edenler bilir. İnciden ziyade cam boncuk kullanmayı daha çok seviyorum. İnciyi de seviyorum ama inciyi kullanırken çok hassas davranmak gerekiyor. Cam boncuk biraz daha rahat kullanılıyor. Bu nedenle cam boncuk tercih ettim. Siz küçük boy inci büyüklüğünde herhangi bir boncuğu kullanabilirsiniz. Ee, kullandığım tığım bugün yirmi iki numara. Siz dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara da kullanabilirsiniz. Oyam iki sıraydı. İlk sırada boncuk kullanmayacağım. İkinci sırada boncuk kullanıyoruz. Hemen örneğimizin yapımına başlayalım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum ilk sırayı örmek için. İlk sıranın örülmesi çok kolay. İkinci sırası da kolay aslında ama ilk sıra hakikaten çok kolay. İlmeğimi oluşturdum. Tığımın ucuna ipimi bir defa aldım. Geldim şöyle yazmamın köşesinden başlayacağım. Burada arkadaşlar şöyle tığ battının altından girdim. iki iki çıkıyorum. Küçük bir trabzan yaptım. Üstüne iki zincir çektim. Yine bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine iki iki çıktım. iki tane zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. iki iki çıktım. iki tane zincir çektim. Bir kere doladım. Yine bir sonraki tığ battının altından giriyorum. Yine iki iki çıktım. Şöyle ilk sıra küçük trabzanlardan kutucuklar yaparak devam ediyor. iki zincir çekelim. Bir defa dolayalım. Bir sonraki tığ battının altından yine iki iki çıktım. iki zincir çektim. Bir kere doladım. iki tane zincirimi çekiyorum. Bir kere doladım. Hemen bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. iki zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonrakinden şöyle tığ battının altından girelim. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine iki zincirimi çektim. Birazcık yapacağım bu kısmı. Çok basit zaten. Ben yeni başladım tığ oyasına. Şöyle güzel de bir şey yapmak istiyorum. Boncuklu olsun diyenler bu örneği kaçırmasın. Örnek bittiğinde çok güzel oluyor. Ama yapımı da inanılmaz kolay. Çok kolay. Hiçbir yöntem bilmeye gerek, e, olmayan bir oya. İlk sırayı bu şekilde ikişer zincir çekerek trabzandan gidiyoruz.
Aralarda iki zincir çekerek giderseniz arkadaşlar, bu ilk sırada tığ battıda da iki zincir çektiğim için ben ilk sırada hiçbir problem yaşanmadan e, tamamlayabilirsiniz. Hemen şöyle bir iki tane daha yapalım. Ben hızlıca çoğaltacağım ilk sırayı. Sonra boncuklu kısma geçelim. Boncuklu kısmının yapımı da çok keyifli. Dediğim gibi küçük boy plastik inci büyüklüğünde istediğiniz boncuğu kullanabilirsiniz. Ama bence e, cam boncuk daha kullanışlı, daha uzun ömürlü oluyor. Makineye atıyorsunuz, ütüyle temas etseniz de boncuğumuzun rengi değişmiyor. Bu nedenle ben taş boncuk bile değil, yani cam boncuktan yanayım. Bu şekilde bir iki tane daha yapalım. Hemen hızlı bir şekilde çoğaltıyorum ben. Şu kadar oldu. Şöyle görünüyor bittiğinde ilk sıra. Hızlı bir şekilde birazcık çoğaltacağım ben. Birazcık arttırıp dönüyorum. Ben ilk sırayı biraz arttırdım arkadaşlar. Örneğimi gösterecek kadar oldu. Şimdi ikinci sıra için zincirimi, ilmeğimi oluşturup hemen geldik. Şöyle en baştan şöyle göstereyim. Birinci tığ battının ya da şöyle diyelim. Birinci iki zincirimizin altından girdik. Üstüne bir, iki, üç zincir çekip ikincinin altından giriyoruz. Bu bizim her motif arasında bıraktığımız bir tane boşluğumuz olacak. Şimdi burada hemen şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Boncuğumuzu yerleştirerek devam ediyoruz. Hemen ilk aşamada boncukla başlıyoruz yani ipimizi tutturduktan sonra. Şöyle iki tane zincir çekelim. Boncuğumuzu kaydırıyoruz. Burada ilmeğimden çıktım. Şöyle üst taraftan boncuğumu tığımın ucuna aldım. Sonra bıraktığım ilmeğimi de aldım. Bıraktığım ilmeğimi boncuğumun içinden geçirdim. Şöyle oldu. Bir defa doladım burada ipimi tığımın ucuna. Bulunduğumuz tığ battıdan bulunduğumuz yuvanın yanındaki yuvayı boş bırakıp bir sonraki yuvadan giriyoruz. Burada ikişer ikişer çıktım. Üstüne iki tane zincir çektim. Bir boncuk daha kaydırdım. Boncuğum kayınca ilmeğimi bıraktım. Şöyle yukarı taraftan boncuğumu tığımın ucuna alıyorum. Sonra bıraktığım ilmeğimi alıyorum. Boncuğumu biraz önce ördüğüm iki zincirimin üstüne geçirmiş oldum böylece. İki defa doluyorum tığımın ucuna. Biraz önce kullandığımız yuvadan ikişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Yine bir tane boncuk kaydırdım. Boncuğum gelince ilmeğimden çıkıyorum. Yukarı taraftan boncuğumu aldım tığımın ucuna. Çıktığım ilmeğimi de tuttum. Boncuğumu ipimin, zincirimin üstüne kaydırdım. Burada bir, iki, üç defa doluyorum tığımın ucuna ipimi. Yine aynı yuvaya geldim. İkişer, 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 Tekrar yapacağım. İpimin katı açıldı. üç defa doluyorum. iki, iki, dört defa da çıkıyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört zincir çektikten sonra boncuğumuzu kaydırıyoruz. Yine ilmeğimden çıktım. Boncuğumu yukarı taraftan tuttum. Bıraktığım ipimi de tuttum. Zincirimin üzerine boncuğumu kaydırdım. Burada hemen altta yaptığımız trabzanımızın önünden sık iğne ile girdik. Birinci sık iğne, ikinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi yine yuvadan yapıyoruz. Şöyle oldu yaptığımız yer, göstereyim arkadaşlar. Burada tekrar bir, iki, üç zincir çekip yandaki tığ battının altından tutturuyorum. Aynı işlemi tekrar yapacağım şimdi. iki zincir çekiyorum. Bir boncuk kaydırıyorum. Kaydırdığım boncuğumu yukarı taraftan girdim. İpimi de tuttum. Zincirimin üstüne aldım. Bir defa doladım. Hemen yanımızdaki kutuyu boş bırakıyoruz. Onun yanındaki kutudan ikişer ikişer çıkıyoruz. Üstüne yine iki zincir çektim. Boncuğumu kaydırdım. Biraz yakınlaştırsak. İpimi bırakıyorum. Kaydırdığım boncuğu yukarı taraftan tuttum. Boncuğumun içinden geçirdim. İki defa doluyorum tığımın ucuna ipimi. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Yine boncuğumu kaydırdım. İlmeğimi tutuyorum tekrar. İki defa doladım ipimi tığımın ucuna bu sefer. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Yine iki zincir çekiyorum. Boncuğumu kaydırdım. Şöyle yukarı taraftan boncuğumu tuttum. Bıraktığım ilmeğimi de tuttum. Boncuğumun içinden geçerek boncuğumu yerine kaydırdım. Üstüne burada üç kez doluyorum. Gene aynı yuvaya geldim. iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum.
Yine yukarıdan boncuğumu kaydırdım. İpimi bıraktım. Boncuğumu yukarı taraftan tuttum. Bıraktığım ilmeğimi de tuttum. Boncuğumu bu şekilde kaydırdım. Burası uç noktası olduğu için geri döndüm hemen. Sık iğne ile yaptığımız trabzanımızın üzerine yedi tane sık iğne yapacağız. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi, yedi tane sık iğnemi yaptım. Sekizinci sık iğnem yuvada. Üstüne üç zincir çektim. Bir sonraki yuvaya geçtim, yanındaki yuvaya. Şöyle oldu arkadaşlar, yaptığımız kısmı göstereyim. Hemen burada iki zincir çekiyorum. Biraz boncuk kaydıralım yakınımıza. Bir tane boncuk kaydırdım. İki zincirimden çıktım. Şöyle yukarı taraftan girdim. İpimi tuttum. Bir kere doladım. Hemen yanımızdaki kutucuktan değil de bir sonraki kutucuktan girdim. iki iki çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Yukarı taraftan girdim yine. Bir, iki defa doladım bu sefer. Yine iki iki çıktım. iki zincir çektim. Yine boncuğumu kaydırdım. Yukarı taraftan giriyorum. İpimi tutuyorum. bir, iki, üç defa doladım bu sefer. İkişer, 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 ikişer çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geldik buradan dördüncü boncuktayız. Yine boncuğumu tuttum. Boncuğumun üst tarafından girdim. İlmeğimi tuttum. Kaydırdım. Sonra şuradaki trabzanımın önünden yedi tane sık iğne yapıyorum. İkinci, üçüncü, dört, beş, altı, yedi, sekizinci yine yuvada. Şöyle üç tane yapmış olduk arkadaşlar. Dörder boncukla yaptık. Bu şekilde oldu. Ben hızlı bir şekilde geri kalanını tamamlayayım, ütüleyip sizinle son hali paylaşmak istiyorum. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Oyam bittiğinde bu şekilde görünüyor. Ee, yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Siz de eğer örneği beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ee, şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık diyorum. İnşallah herkes yapar. Güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla kullanır diyelim. Özellikle değişik boncuklu oya örneği arıyorsanız bu model güzel oldu. Şimdiden herkese kolay gelsin.